Türkiye'nin gıda tedarikçisi olan çiftçimiz bugün artık kendi karnını doyuramaz hale gelmiştir. Kendi karnını doyuramayan çiftçimiz nasıl Türkiye'nin karnını doyursun? Çiftçilerimiz iki bin on yedi yılından bu yana büyük bir maliyet kriziyle karşı karşıyadır. O dönemden bu yana gübre fiyatları yüzde iki yüz üzerinde artmıştır. Bakın geçen seneye göre iki bin yirmi Temmuz ayına göre şu anki gübre fiyatları arasında yüzde yüz fark vardır. D A P gübresinin tonu geçen yıl üç bin yirmi altı lira, şimdi altı bin yüz seksen lira. Artış oranı yüzde doksan dört, pardon yüzde yüz dört. Üre gübresi geçen yıl iki bin dört yüz altı lira, şu an dört bin yedi yüz elli lira. Artış oranı yüzde doksan yedi. Amonyum sülfat gübresine bakıyoruz. Geçen yıl bin üç yüz on beş lira, bugün iki bin sekiz yüz altmış lira. Artış oranı yüzde yüz üç. yirmi yirmiye bakıyoruz. Taban gübresi geçen yıl iki bin yüz kırk üç, şimdi üç bin yüz seksen beş lira. Artış oranı yüzde yetmiş sekiz. Ama ne yazık ki şu anda Çukurova'dan Trakya'ya, ülkemin topraklarında alnındaki teri hala kurumayan çiftçilerimiz hasat döneminde maalesef sıfır gümrüklü buğday, arpa getiriliyor. Kimin eliyle? Ofis çiftçinin kara gün dostu diyen ofisin eliyle, yurt dışından kendi çiftçisini hançerleyen ofisin eliyle buğday arpa hasadında sıfır gümrükle mal getiriyoruz. Gübre artışı yetmedi, sert kuraklık yetmedi, dolardaki artış yetmedi. Bir de iktidarın sıfır gümrüklü ithalat darbesiyle dört koldan mücadele eden çiftçilerimiz var. Üreticimizi bu kadar zorlamayalım. Üreticimizin üzerinden elinizi çekin diyorum. Bayram sonrası da Çukurova'dan, evet Çukurova'dan başlayarak Trakya'ya doğru tüm Türkiye'de ayçiçek hasadı başlayacak. Ama Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de ayçiçek üreticisine de hançerledik. Sıfır gümrükle gene yurt dışından ayçiçek getireceğiz. Ya siz neyin millisisiniz, neyin kafasını yaşıyorsunuz merak ediyorum. Siz kime çalışıyorsunuz? Türk çiftçisine mi yoksa Rusya'daki, Bulgaristan'daki, Almanya'daki, Hollanda'daki çiftçiye mi çalışıyorsunuz? Bakanımız sağ olsun La Fontaine'den masal okumaya devam ediyor. Artık ona kimse inanmıyor. Bakın daha Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Sayın Bakan ne demiş? Hayvan ithalatı artık yok, yapılmayacak. bir nokta üç milyon ita-, hayvan ithalatından inşallah bu yıl yüz elli iki yüz başa kadar düşeceğiz diyor. O da beslik demişti. elli bin ton et ithalatını üç bin iki yüz tonlara düştüğünü ifade etti. Hayır, hepsi yalan. Çünkü Mart iki bin yirmi açıklamasından sonra üç ay sonra sekiz Mart otuz bir Mart, bir Mart otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir, bir Mart otuz bir Temmuz arasında et ithalatı için başvuru alındı. Arka arkaya bu lop et ithalatına izin çıkıyor arkadaşlar. Bizim kendi çiftçimizin hayvanlarını kestiremiyoruz ama biz Sırbistan'dan, birçok ülkeden hazır lop et alıyoruz. Hayvancımız sizlere el sallıyor Sayın Erzurum Vekilim. Erzurum'daydık, hayvancılığımız bitmiş.
Yine bakınız, süt üreticisi para kazanabilmesi için süt yem paritesi Avrupa'da bir litre süt sattığı zaman, Avrupa'da çiftçi bir litre süt sattığı zaman bir nokta beş kilogram yem alıyor. Ama bize geldiğin zaman bir litre süt satan çiftçimiz yedi yüz gram ancak yem alabiliyor. Ya nasıl bu iştir merak ediyorum. Bu, bu ne periz, bu lahana turşusu diye sizlere soruyorum. Gelin girdi maliyetleri yüksek olan çiftçimize bir güzellik yapalım. Nisan ayında bir yapılandırma yaptık ama maalesef olmadı. dokuz yüz otuz bir milyon liralık bir yapılandırmaydı tarım kredilerle ilgili. O gün söyledik, yanlış yapıyoruz. Yanlış yapıyoruz ama anlatamadık. Şu ana kadar sekiz yüz elli üç tane çiftçimiz kırk dört milyon liraya kadar yapılandırma yapabildi. Çünkü pandemi dolayısıyla ta, e, icra takibine düşmeyen çiftçilerimizin evrakları durdu. Biz de otuz bir on iki itibariyle orayı orada bıraktık ve birçok çiftçimiz şu anda yapılandırma yapmadan bekliyorlar. Gelin çiftçimizin yine Ziraat Bankası'ndaki borçlarını yapılandıralım. Ya Demirören'e yedi yüz elli milyon dolar verdiniz ama çiftçiye bir türlü destek olmuyorsunuz. Değerli arkadaşlar, çiftçimizin yine Tarım Kanunu'ndan iki yüz on bir buçuk milyar lira alacağı var. Ya gelin bunda mahsuplaşalım. Kanun çıktıktan sonra çiftçimizin Tarım Kredi ve Ziraat Bankası borçlarında alacağı varsa alacağını mahsuplaştıktan sonra onun faizlerini silelim. Daha sonra gelelim tarımsal destekten olan iki yüz on bir buçuk milyon lira mahsup ederek ödeyelim ki çiftçimizin önü açılsın, nefes alsın diyoruz. Ama siz maalesef çiftçiyi düşünmüyorsunuz. Çiftçi artık bıçak kemiğe dayanmış, hatta kemiği kesmeye başlamış arkadaşlar. Sonuç olarak yurt genelinde çiftçi isyanda. A K P ise bu ne periz, bu ne salata turşusu kabilinden.
Buyurunuz efendim.
İşin değerli arkadaşlar, tarım bu yıl kuraklık oldu, dolu oldu birçok sebeplerden dolayı ve iki bin on yediden beri yanlış politikalardan ve yüksek faizlerle çiftçimizin Ziraat Bankası, Tarım Kredi Kooperatifi olan borçları birikti. Gelin Kurban Bayramı öncesi sizin o yapmış olduğunuz yandaşlarınıza, yandaş çetelerinize, beşliklerinize yapmış olduğunuz desteği gelin milletin efendisine hep beraber yapalım. Kurban Bayramı öncesi çiftçimizin Tarım Kredi Banka, Tarım Kredi Kooperatiflerine, Ziraat Bankası'na borçlarının faizlerini silelim. Ana parayı beş yaşında taksite bölelim. Çiftçimiz de nefes alsın ve ondan sonra bize bir dua yapsın diyorum. Ama size yapacağı dua el sallayacak, diyecek ki güle güle sandıkta hem A K P'yi hem M H P'yi gömecek. Çünkü çiftçimiz borç batağında. Nefes almasını istiyorsanız kanun teklifimize evet deyin. Hep beraber Kurban Bayramı'nda çiftçilerimizle birlikte bayram yapalım diyorum. Saygıyla, sevgiyle Yüce Meclis'e selamlıyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Kanun teklifi.
Hı.
Elimize her zaman konuşuyoruz, konuşuyoruz her zaman. Daha iki ay önce, daha iki ay önce konuya ilişkin bir kanun biliyorsunuz meclisimizden geçti. Bir yapılandırma şu an var. Daha süresi bitmedi. Süresi bitsin, beraber değerlendiririz tekrar Sayın Başkan.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Tamamlayayım, size söz verelim efendim. Oylama yapalım efendim, ben size vereyim. Kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Buyurunuz Sayın Aygün. İki dakika veriyorsunuz. Sataş, sataşmadan iki dakika süre veriyorum size.
Sayın Grup Başkan Vekilini, Sayın Bülent Turan'ı Çanakkale'li hemşeri Halil Kaya'ya havale ediyorum. Çünkü bizler kendimizi kandırıyoruz arkadaşlar. Bakınız, bakınız çıkardığımız kanun teklifini söyleyeyim size. otuz bir on iki iki bin yirmiye itibaren pandemi, pandemi öncesinde ki ve pande, icra takibi durduruldu.
Sataşmadan efendim.
Ve durdurulduktan sonra çiftçilerin bu fahişeleri takibe verilmedi. Ne yazık ki, ne yazık ki o akşam da söyledik. Bugün yine söylüyorum. otuz bir on iki tarihi yanlıştı. Kanun teklifinin çıktığı gün alsaydık o dokuz yüz otuz bir milyon liralık yapılanma bitecekti. Ama çiftçide nefes kalmadı, nefes. Nefesini bitirdiniz. Gübre fiyatları aldı başını, ilaç fiyatları aldı gitti. Ama hala siz kafanızı kuma gömmüşsünüz. Tarım Kredi Ziraat Bankası'nda çiftçi borç batağında üretecek bir kuruş cebinde para yok. Ekim dönemi geliyor ama çiftçiye siz bir kuruş para vermek tarafı değilsiniz. Ama siz Bulgaristan'daki, Rusya'daki, Ukrayna'daki çiftçiyi ise akıtıyorsunuz. Bütün kaynakları oraya akıtıyorsunuz. Ben diyorum ki gelin yol yakınken Plan Bütçeleri Komisyonu'nda tartışılan bir kanun teklifi var. Orada bizimkisi geçmesin. Siz getirin, biz destekleyelim diyor. Saygıyla selamlıyorum.